Arkadaşlar, partikül filtresi nedir ve ne işe yarar? Sırası gelmişken ondan bahsedeyim biraz. Partikül filtresi e, dizel motorlarda egzoz gazlarındaki zararlı parçacıkları tutarak çevreye salınmasını engelleyen bir sistem arkadaşlar. E, genellikle bu filtre egzoz gazındaki karbon partiküllerini biriktirir ve belirli koşullarda bu partikülleri yüksek ısıyla yakarak temizler. Ee, ya bu sürecin adını da rejenerasyon diyoruz. Servis dilinde de böyledir zaten. Peki partikül filtresi nasıl dolar, nasıl tıkanır? Bundan bahsedeyim. Ya araçlar genellikle şehir içi kullanıldığı için ve kısa mesafelerde kullanılıyorsa eğer partikül filtresi yeterince temizlenemiyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, işte çalıştığınız şirket evinizle üç kilometre. Eğer her gün üç kilometre kullanıyorsanız ve aracınız dizel ve partikül filtreli ise partikül filtresi belli bir zaman sonra yeterli çalışamadığından, yeterli temizlik yapamadığından tıkanacaktır. Ee, <clears throat> tabii bu durum performans kaybına da yol açıyor, yakıt tüketimini de artırıyor ve en sonunda da motor arızalanması yapıyor arkadaşlar. Jenerasyon işlemi tamamlanmazsa, dediğim gibi yetersiz yol yapıldı ve çok fazla kullanılmadıysa, araç kısa mesafe kullanılıyorsa içinde biriken kurumlar zamanla motorun zarar görmesine de yol açabiliyor. Peki partikül filtresinin bakımı nasıl yapılıyor? Ondan bahsedeyim biraz. Partikül filtresi düzenli olarak kontrol edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Size servisinize gittiğiniz zaman zaten sizi gerekli bilgilendirmeyi cihaza bağladıkları zaman yaparlar. Bunun belirli bir gramı var arkadaşlar. Bu gramajın üzerine çıktığı zaman partikül filtresi artık ben temizlik yapamıyorum diyor. Yeterince çalışmıyorum diyor ve temizlik yapamıyorum diyor. Bundan dolayı da size uyarı olarak motor arıza ikazı yakabiliyor. Ee, peki partikül filtresiyle alakalı size birkaç önerim olacak. Bunu bilen arkadaşlar da e, yanlışsam düzelsinler. Partikül filtresini nasıl temizleriz arkadaşlar? Normal şartlarda eğer aracınız yetkili servise gidiyorsa yetkili servis bunu kendi orijinal cihazıyla yapıyor. E, programın belirli yönlendirmeleriyle araç kendi kendine çalışıyor. Partikül filtresi yüksek sıcaklıklara çıkıyor. Yani neredeyse bin derecelere kadar çıkıyor arkadaşlar bu partikül filtresi temizliği yapılırken. Ee, Eğer uzun süre dediğim gibi düşük hızlarda kullanıyorsanız temizlemek için ara sıra yüksek hızla. Ya aslında yüksek hızla da gerek yok. En pratik yöntem şu arkadaşlar. Partikül filtresi nasıl temizlenir? Aracınız dizel veya manuel fark etmez. Şey pardon, manuel ya da otomatik fark etmez. Dördüncü vites üç bin devirde sabit hızla ortalama yirmi otuz kilometre yaparsanız partikül filtrenizi temizlemiş olursunuz. Eğer e, partikül filtresinin doluluğu sonrası motor arıza yaktıysa, ama e, motor arıza yakmadı, partikül filtresinin ne kadar dolu olduğunu bilmiyorsun ama ara sıra da temizlemek istiyorsun. O da nasıl olur? Ee, çok kısa mesafe kullanıyorsanız arkadaşlar aracınızı ya manuelde kullanın eğer otomatikse, manuelde kullanın, kontrol sizde olsun, yüksek devirde kullanın. Ee, evet, yakıt anlamında biraz fark eder ama tabii yani her günde kullanmayın. Yani haftanın işte beş günü işe gidiyorsanız iki günü spor modda kullanın mesela. Bu partiküle bayağı faydası olacaktır arkadaşlar, bilginiz olsun. Ama bu işin standardı şudur. Otomatik veya manuel araç fark etmiyor. Ee, dördüncü vites üç bin devirde ortalama yirmi otuz kilometre yaparsanız bu temizlik yapılmış olur. Bunu da yaptınız. Diyelim ki temizlenmedi. Motor arıza sönmedi. Ee, arkadaşlar yetkili servise gitmekten başka bir çare olmuyor. Yani dışarıda yapıyorlar bunu ama söküyorlar, yıkıyorlar. Bunun kendi özel cihazı var. Yani revizyon yapan yerler bunu gayet iyi yapıyor. Özellikle partikül filtre temizliğini yapan yerler var. Söküyorlar, temizliyorlar, yıkıyorlar. Devir daimli bir şekilde temizliyorlar yani, öyle söyleyeyim. E, yetkili servis de yapıyor bunları, bunu arkadaşlar ama yetkili servis dış servisler gibi e, söküp yıkamıyor. Onların kendi cihazları var. Orijinal cihazları cihaza bağlıyorlar. Cihaz yönlendirmesiyle kendi kendine yapıyor zaten. Ee, onun dışında söyleyebileceğim arkadaşlar, bir de şunu da söyleyeyim. Bu çok önemli gerçekten. Ee, partikül filtresinin dolduğunu veya tam anlamıyla dolacağını nereden anlıyoruz? Kısaca ondan bahsedeyim. Arkadaşlar partikül filtrenizin dolduğunu nasıl anlarsınız? Araç rolantide çalışırken, ışıklarda beklerken, araç sabitken titremeli bir şekilde çalışır arkadaşlar. Beşik gibi sallanır böyle. Böyle motor kulağı kopmuş gibi. Beşik gibi sallanır. Aslında orada araç rejenerasyon yapmaya çalışıyor ama yeterli olmadığı için yapamıyor.
Yapamadığında da motora bu şekilde tepki verdirtiyor. Aracınız rolantide beklerken titrer, çekiş düşüklüğü yaşarsınız, motor arıza yakar. Bazılarında daha farklı arıza ikazları yakabiliyor. Direkt partikül diye de yakabiliyor ekranda. Ama motor arıza diye de yakabiliyor. Ee, onun haricinde nasıl anlarsınız? <clears throat> Dediğim gibi araç titremeli çalışır rolantide beklerken. Ee, çok da fazla seçeneği yok aslında. Yani ya motoru arıza yakıyor, ya titremeli çalışıyor, ya çekişten düşüyor araç. Bu şekilde anlayabilirsiniz. Benim size tavsiyem, aracınız otomatikse haftada beş gün kullanıyorsanız iki günü spor modda kullanın. Aracınız manuelse <clears throat> yine haftada beş gün kullanıyorsanız iki günü yüksek devirde kullanın arkadaşlar. Bahsettiğim dört bin devir, şey dördüncü vites üç bin devirde kullanın. Ee, ona gerek kalmasa da yüksek devirde kullanın. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar partikül filtresiyle alakalı. Partikül filtresiyle alakalı sorun yaşayan arkadaşlar da mutlaka vardır, izleyeceklerdir. Ee, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Partikül filtresiyle alakalı sizin e, önerileriniz, yorumlarınız neler? Bunlardan bahsedelim. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Onun haricinde bir de şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar partikül filtresi doldu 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 artık yetkili servise temizleyemiyor dediğimiz yerde partikül filtresi değişir ve çok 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 yüksek maliyeti var arkadaşlar bu partikül filtresinin ve birçok parçaya da zarar verebilir ihtimali var. Bilginiz olsun. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.